Merhaba arkadaşlar, benim adım Selin.
Merhaba Selin, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bayramı mübarek olsun, gelecek bayramın Selin.
Sizin de mübarek olsun Kurban Bayramı.
Selin, senin elbisen yok mu? Niye böyle atlet donduruyorsun?
Hem benim elbisem daha almadım kendime elbise.
Bayramlığın yok mu senin Selin?
Ben daha yeni doğdum.
Hmm, dün mü doğdun?
Evet.
Tamam, alalım biz sana elbise.
Merhaba arkadaşlar, Kız Babası'na hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, bayram öncesi size bir söyleşi gibi, böyle sohbet gibi, kurbanla ilgili bir yani sohbet edelim istedik.
Hep tarif mi olacak? Biraz da sohbet edelim ya.
Çünkü e, malum önümüz e, hafta sonu cumartesi günü ayın dokuzu e, Kurban Bayramı'nın birinci gününü idrak edeceğiz.
Sekiz de olabilir.
Yok, sekizi Arife Cuma günü, yarın yani.
Aa, bu sekiz.
Pardon, yarın değil, yarın çarşamba değil mi?
Yarın Perşembe Hüseyin Bey.
Ha, Perşembe. <laughs>
Cuma Arife, cumartesi bayram.
Evet, evet arkadaşlar.
Şimdiden herkesin gelecek bayramı mübarek olsun.
Evet arkadaşlar, burada e, kurbanla ilgili biraz sohbet etmek istedik. İşte kurbanda hangi hayvanlar kesilir, işte kesilirken nelere dikkat edilmeli, nasıl bir hayvan alınmalı. İşte mesela küçük başlarda arkadaşlar e, e, bir yaşından e, küçük olmamak şartıyla kurban kesilebiliyor. Ama küçük başlarda şöyle bir istisna var. Eğer küçük baş hayvan semiz bakıldıysa, annesinin boyunu geçtiyse, gösterişli bir yapıldıysa altı aydan sonra da kesilebiliyor. Büyük başlarda büyük başlarda şöyle bir kesin bir şey var. Kesinlikle büyük başta, yani sığır cinsi büyük başlarda iki yaşını doldurmuş olması gerekiyor arkadaşlar. Yani hayvan bir ton bile olsa bile yani yirmi üç aylık olduğunda kurban olmuyor.
Yani küçük baştaki gibi annesinin boyunu geçmiş olsa bile olmuyor.
Yani orada o istisna yok yani. Kesinlikle e, yani yirmi dört ayını doldurmuş olması gerekiyor.
Her şeyin bir kuralı olduğu gibi de Kur'an'la ilgili ibadetlerin, yapacağımız ibadetlerin de şartları var, e, kaideleri var, uymak lazım.
Yani bunu e, büyükbaşı alırken şunlara dikkat etsek iyi olur. Çünkü bazı yerlerde mesela hani hayvan yapılı olduğu için e, hayvanların mesela büyükbaşın iki yaşını doldurduğuna elinde bir belge yoksa süt dişi dedikleri ön dişleri var. Ön alt dişleri. Bunlardan hani e, çıkıp yenisinin gelmesi gerekiyor. Oradan anlaşılıyor. Bazı hani bazı yerlerde hani bunların süt dişlerini çekebiliyorlarmış. Onu anlayan birine baktırmakta fayda var.
Yani yapacağımız ibadetin içine böyle şüpheli şeyler karıştırıyorlar, değil mi?
Biraz riskli. Heh.
Yani bu
Yani kurbanı yaparken insanlar hile hurda karışabilir. Yani istisna olarak yani her yerde olabilir.
her şeyde olduğu gibi bunda da olabilir. Normal yani, ama e, araştırmak, uyanık, bilgi sahibi olmak lazım.
Yani yani kör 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 körü körüne almamak lazım.
Teşekkür ederiz Hüseyin Bey.
Yani şimdi
Bu konuda bizi bilgilendirdiğin için.
Bir de şöyle bir şey var. E, büyük başlarda e, tabii Türkiye'de pek kesilip kesilmediği konusunda yani enderdir belki kesilen var mı bilmiyorum. Deve de kesilebiliyor arkadaşlar.
Kesen vardır bir tanem. Zengin, çok zenginler kesiyordur.
Yani şöyle e, devede de beş yaş şartı var arkadaşlar. beş yaşını doldurmuş develer kurban olabiliyor. Bir de şöyle bir şey var. E, büyük başlarda devede dahil bir hisseden yedi hisseye kadar maksimum hisse girilebiliyor.
Yani sekizinci hisse olmuyor mu?
Olmuyor. Yani sekiz hisse olmuyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oluyor diyorsun.
Yani bir hani tekmiş, çift rakammış diye böyle bir şey yok. Yani, yani isterseniz bir kişi kesersiniz, isterseniz üç kişi kesersiniz. Duruma göre, ekonomik güce göre.
Ekonomik güçle alakalı bir şey.
Tabii bu sene biraz kurbanlar maliyetli ve pahalı. Mesela ben şimdi Aydın için konuşayım. Aydın için de büyükbaş hayvan için e, canlı ağırlık olarak hani e, yani altmış lira altmış beş lira arasında fiyat istiyorlar şu anda e, danalar için. E, bu düve ve inek olarak yani elli beş ile altmış arası değişebiliyor.
Acaba acaba baba?
Satan yere bağlı. E, bunlarda da şimdi şöyle bir şey var. Büyük başlarda randıman olarak hani et olarak mesela hayvanların cinsine göre et kısmı da değişiyor. Diyelim normal bir danada mesela diyelim hani yüzde elli elli beş randıman alınıyorsa diyelim simental ırkı hayvanlarda et oranı biraz daha yüksek oluyor. Aslında burada şöyle bir şey var. Büyük hayvanlar aslında daha ucuz arkadaşlar. Yani küçüklere göre. Şimdi küçüklerde alım oranı yüksek olduğu için, herkes ona yöneldiği için büyük başlar daha uygun geliyor. Hatta ben bugün
Küçük, yani tabii büyük başlar alan az olduğu için tabii ki fiyatı da yüksek olduğu için
tabii çünkü mesela bugün bir hayvan pazarının şeyini izlemiştim. Ben Ankara Mamak'la ilgili gösteriyordu. Ee, yaklaşık dokuz yüz küsür kilo bir hayvan. Neredeyse otuz pardon elli bin lira civarında mıydı neydi galiba. Yani canlı kilosu kırk sekiz liraya falan geliyordu. Yani büyüdükçe hayvan aslında maliyet olarak hani daha ucuza geliyor. Hani gidebilenler için yani.
tabii bir tanem yani her şeyin başı para, ekonomik güç.
Tabii. Küçük başta da yani Aydın için yani iki buçuktan başlıyor.
Hani
beş altı liraya kadar yükseliyor. Bu koçlar için de geçerli.
bunlar tabii bölgeden bölgeye fiyatlar değişebiliyor değil mi?
Değişir tabii değişir. Yani gelen hayvanın cinsine göre yani yerine göre pazarına göre değişir. E, Rabbim hani kesebilenlere Allah kanını kabul etsin inşallah. Yani şimdiden ha bir de şunu söyleyeyim. Alacağınız hayvanda kurbanlıklarda hayvanın e, sakat olmamasına, azalarının eksik olmamasına, hayvanın sağlıklı olmasına, işte herhangi bir atıyorum bir tarafının yara bere büyük hani hayvanın yürümesinde engel olan bir şeyler olmamasına dikkat edilirse daha iyi olur.
Sağlıklı olmasına. Tabii ki öyle olması lazım yani.
Hayvanın böyle tüyünün parlak olması, gözlerinin parlak olması yani.
Çünkü onu yani insan yiyecek, tüketecek, yani sağlıklı olması lazım ki yiyenlerin de sağlıklı olabilmesi lazım.
Evet.
Hüseyin, ben bir şey değinmek istiyorum. İzninle değinebilir miyim?
Tabii.
Şimdi biz e, yani ikimiz de çalışıyoruz. Hüseyin Bey şu an emekli ama yirmi üç yıllık da evliyiz. yirmi üç yıldır biz hiç e, ne kadar ekonomik güçlükte olursak olalım, borçlarımız olursa olalım, e, yani ne sıkıntımız olursa olsun kurban kesmeye çalıştık. Bazen bir kestik, bazen iki kestik ama Allah'ın izniyle, Rabbimin hani verdiği güçle, maddi ve manevi güçle hiçbir zaman kurbansız kalmadık.
Evet.
Şimdi e, hani ben çevrede insanlar görüyorum, duyuyorum. Hani e, altında son model arabası var, işte benim borcum var, kurban kesmeyeceğim. İşte ya da işte ben bu, bu yıl evime çok tadilat ettim, e, kurban kesmeyeceğim. Ha bakın ben e, gerçekten maddi güç çekenleri hiç söylemiyorum, o farklı bir boyut. Ama ben hani e, belli bir ekonomik gücü olup da çeşitli mazeretlerle kurban e, kesmeyen insanların böyle geçersiz mazeretler sunmasını kabul edemiyorum. Açıkça kesmiyorum diyebilirsin.
Ama şimdi şu şöyle bir şey var.
Ama mazeret uydurmak bana göre vicdanını rahatlatmaya çalışıyor gibi geliyor.
O tabii ki herkesin kendine göre yani şimdi tabii yani
Yani e şimdi sen evinin tadilatını yaptırırken kurbanın geleceğini biliyordun. Ona göre para ayırsaydın. Ne bileyim arabanı değiştirirken kurbanın geleceğini biliyordun. Ona göre arabanı değiştirseydin. Bakın ben tekrar ediyorum, yani gerçekten de maddi gücü e, hani yeterli olmayan insanlar ayrı. Ama hani böyle maddi gücü yeterli olup hani e, fakat çeşitli mazeretlerle e, şudur budur diyen insanların e, hani gerçekçi olmadığını, e, bunun çok e, hani böyle inanılır olmadığını söylüyorum. Ha bazılarının bu çok hoşuna gitmeyebilir. Ha açıkça ben kurban kesmiyorum demesi bence yeterli. Hani kurban kesmiyorum şuyum var, kurban kesmiyorum şöylem var <laughs> demesi bana mantıklı gelmiyor. Sen ne diyorsun Hüseyin Bey bu konuda?
ya şimdi o herkesin kendi vebaliyle alakalı bir şey. Yani insan keser kesmez ama şimdi mümkünatı varsa, imkanları varsa kesmekte yani herkesin üzerine bir vacip.
Müslüman olan kişinin yapması gereken bir ibadet diye düşünüyoruz.
Yani zaten şimdi kurban ne? Birçok fakir fukaranın hani işte eve et girmeyen insanların kesenlerden dağıtılması sonucu onların bir faydalanması, yardımlaşma, paylaşma, bu güzel bir şey yani. Bir de şöyle şu var arkadaşlar, e, kurban kesimi e, bayram namazı kılındıktan sonra başlıyor. Üçüncü günü, bayramın üçüncü günü ikindi namazında bitiyor. Bu arada kurban kesilebilir. Bundan sonra kesilen kurbanlar kurban olarak olmuyor. Yani Arife günü veya dördüncü gün kesilen kurbanlar ya sadaka o tarz olur yani. Yani kurban olarak olmaz. Buna dikkat ederseniz de iyi olur.
Dikkat edilmesi lazım.
Şimdi yani dikkat eder, yani dikkat edilmesi gerekiyor.
İyi olur değil. Dikkat edilecek başka alternatif yok. Sen bir konuda unuttun gibi geliyor. Teşvik tedbiri. Ee, kimler çekebilir? Ne zaman başlanacak? Ne zaman bitecek?
Ya teşvik tedbiri yani herkes çekebilir aslında. Yani illa kurban kesmesine gerek yok.
Evet.
Yani Arefe günü başlayıp ikindi namazından başlayıp bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar,
İkindi namazında namazda başlıyor. Yani cuma günü ikindi namazı başlayıp bayramın e, dördüncü günü
yani ya illi kesiyorum, hani çekeyim, illi kesmiyorum, çekeyim diye düşünmeyin. Çek, yani çekin yani.
çekmeyeyim diye.
Çekmekte fayda var. Yani zarar olmaz.
Tabii. Sonuçta yani e, evde herkesin teşvik tekbiri getirmesi o ruhaniyeti, o tılsımlı havayı da yayıyor aslında.
Yani
Aa, teşvik tedbiri.
Biz çocuklarla beraber bunu e, sesli olarak da çekiyoruz namazlardan sonra.
Ben
Sanki evde böyle ruhani bir hava daha güzel esiyor gibi geliyor. Lütfen hani kesin ya da kesmeyin. E, bu e, hani ruh halinde yaşamak için e, bu tekbiri getirmek lazım. Çocuklarımızla da getirtmek lazım. Çok kısa zaten. Hüseyin bir söyle istersen.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Aferin sana Hüseyin.
İnşallah bu şekilde yani tedbirimizi getirip yani Rabbim kesilen
<laughs> Tabii. <laughs>
ama anne.
kurbanları kabul eylesin inşallah. Tabii ki kesilen ne et ne kan hiçbir yere ulaşmıyor.
Allah'ın etle işi yok.
Yani tabii yani önemli olan hani bu ibadeti yerine getirebilmek. Rabbim e, sağlık, sıhhat içinde bu Kurban Bayramı malum dokuz gün. Herkes bir yerden bir yerlere gidecek.
Kazasız belasız.
İnşallah kazaların, belaların olmadığı bir bayram olur. Herkes sağ salim ailesine kavuşur, gider gelir kazasız belasız. Şimdiden bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Ee, bayramdan sonra <laughs> görüşmek dileğiyle diyelim.
Hayır, ben bir şey söyleyeceğim.
Başka söyle.
Ama anne bana babamın dediği şeyi ezberleyemedim.
Ben sana.
Ben söylerim, sen tekrar edersin, olur mu?
Sen birinci kelimeyi söyleyeceğim, ben onu tekrar mı?
Evet. O şekilde. Tabii bizim bayramımız biraz daha buruk geçecek arkadaşlar. Ee, büyük oğlum e, bayramda çalışacak.
İlk defa yani yirmi iki yıllık yaşantısında ilk defa artık bu demek ki kuş yuvadan uçmuş, kendi hayatını kuracak, ayaklarının üzerinde duracak.
Gelemiyor. İlk defa ayrı geçeceğiz. Ayrı bir bayram geçeceğiz. Onlar da sonuçta bir, bir birey oluyor artık.
Evlattan, evet, evlattan ayrılmak zor ama e, evlatların da kendi düzenlerini kurması çok önemli.
Ama bir yandan
Demek ki benim oğlum buna başlıyor. Elhamdülillah güzel yazılar nasip etsin güzel Allah'ım.
Tüm,
Kötülerden,
anne bir de bu yüzden
tüm evlatlara.
çirkinliklerden uzak tutsun.
mutlusun.
Evet.
Anne bir de bu yüzden mutlusun. Oğlun artık şey olur, çalışabildiği için.
E tabii ki insan
Evet. Yani.
Bu yüzden mutlu da oluyor.
evladının başarılı olmasını, bir yerlere gelmesini çok istiyor. Kendi kadar da mutlu oluyor.
Arkadaşlar şimdi biz bir fotoğraf gördük, tamam mı? Abim şeydi böyle ekranda.
Evet.
<laughs> Şu an İstanbul Havalimanı'nda staj yapıyor.
<laughs>
Ee, yani e, isteğe bağlı bir staj yapıyor kendini geliştirmek için. Seneye mezun olacak inşallah. Öyle.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Ee, hayırlı bayramlar. Herkes e,
Şey, bizim sohbet videolarımızı takipçilerimiz beğeniyor mu? Yani biz bu tarz videoları arttıralım mı? Hani e, bizim sohbetimizi dinlemek onların hoşuna gidiyor mu?
bir soralım.
Hani bize yorumlarda bildirirseniz biz bu tarz içerikleri e, daha fazla çekebiliriz.
Yani
Fikirleriniz bizim için önemli. Bizi takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın.
görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye. Bebeği zoomlayalım bir bye bye.